Gaziantep'ten herkese merhaba. Hanım Usta'nın mutfağına, evine hoş geldiniz.
Merhabalar Hanım Ustacığım. Bugün bizlerle hangi tarifini paylaşıyorsun?
Bugün cevizli çiğ köfte yapacağız.
Oh, peki.
Kolaylıklarını, püf noktalarını göstereceğiz.
Tamam. Dilersen malzemelerimizi alalım mı?
Tabii ki. Öncelikle köftelik bulgurumuz 4 su bardağı.
Hı hı. Evet.
Bunun içine girecek olan 4 adet patatesimiz. Bunu haşlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
1 su bardağı cevizimiz var. 1 su bardağından eksik zeytinyağımız var.
Hı hı.
2 yemek kaşığı dolusu nar ekşimiz var.
Evet.
Köfte baharatımız, tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, salçamız, yarım limonumuz kabuğu soyulmuş, doğranmış ve bir adet küçük kuru soğanımız var.
Hı hı. Tamam.
Patatesi haşlamak için ise yarım litre suyumuz var.
Tamam. Malzemelerimiz de bu şekilde.
Evet.
Önce neyle başlıyorsun?
Öncelikle patateslerimizi doğrayacağız. Tencereye koyup güzelce haşlayacağız.
Hı hı. Tamam, görelim nasıl doğradığını.
Tabii hemen çok ufaltmıyoruz da böyle haşlanmada kolaylık olsun diye böyle ufak ufak doğruyoruz.
Tamam.
Ortalama her bir su bardağı simit için, köftelik bulgur için birer adet orta boy patates kullandık.
Hı. Hı hı.
Gördüğünüz gibi 4 su bardağı simidimize 4 tane orta boy patatesimizi ufak ufak doğradık ve bunu tencereye alıyoruz.
Tamam. Evet. Peki.
Yarım litre suyumuz var. Üzerini geçecek şekilde tam ayarlıyor gördüğünüz gibi koyuyoruz.
Hı hı. Ha, tamam.
Ağzını kapatıp iyice yumuşayana kadar haşlıyoruz.
Anlaştık.
İyice haşlanacak.
Tamam.
Altını açıyoruz ve patatesimizi pişmeye bırakıyoruz.
Tamam. Birkaç dakika dersin ortalama.
Yarım saatte ancak haşlanır.
Tamam, anlaştık.
Çünkü iyice yumuşaması lazım. Su gibi.
Tamamdır. Tamam. O arada biz ne yapacağız?
Biz de o arada cevizimizi doğrayacağız. Biberimizden sosumuzu hazırlayacağız.
Tamam.
Onları yapacağız.
Tamam. Hadi geçelim. Cevizlerini nasıl doğruyorsun?
İnce ince iyice kıyılıyor. Daha şu şekil üstünden de gideceğiz.
Bunu blenderda çekersek olur mu?
Çok ince olur. Çok ince olur. Biraz böyle dişe değmesi lazım.
Ha, tamam. Tamam. Bu incelikte olacak.
Evet, iyice incelecek. Üstünden tekrar bıçakla iyice inceltiyorum, ufaltıyorum.
Tamam. Çok da ufak olmayacak dedin.
Evet, böyle kıyılacak.
Tamam.
Cevizimizi iyice ufak ufak doğradık.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üstüne 2 yemek kaşığı dolusu nar ekşimiz vardı.
Evet.
Onu boşaltıyorum. 1 yemek kaşığı dolusu pul biberimiz var. Onu da boşaltıyoruz.
Hı hı.
Bunda isteyen isot da kullanabiliyor ama biz kendi ev yapımı biberimizi kullanıyoruz.
Tamam.
Ve su bardağı zeytinyağımız. Bunu da boşalttıktan sonra
Cevizi bunların içinde bekletecek mi?
Evet, bu soslar birbirini iyice karıştıracağız. Ve bu bir kenarda köftemizi yoğurana kadar bekleyecek. Son aşamada karıştıracağız bunu.
Hı, anladım. Yani son aşamaya kadar bunlar böyle ıslanacak.
Islanacak biberi, zeytinyağısı, cevizi, nar ekşisi.
Tamam. Tamamdır.
Patateslerimiz güzelce iyice haşlandı. Gördüğünüz gibi hemen hemen eziliyor.
Hı hı.
Hafif de suyu var. İlk böyle kaynarlığı gitti.
Hı hı.
Soğanlarımızı böyle ufaltıyorum içine. Birçok kişi et makinesine falan çekiyor. Biz pratik yoldan yaptığımız için rondo kullanacağım.
Hı hı. Peki.
Şimdi rondodan bunları iyice...
Patatesin içindeki suyunu dökmedin mi?
Hayır, dökmüyoruz. Hafif simit ıslatılıyor ya.
Ha. Hı hı.
O suyu ben o simidi bunun suyuyla ıslatıyorum.
Anladım. Yani haşladığın patatesin suyunu dökmüyorsun.
Evet, zaten az suyu
Ama simidi de dedin ki ıslamıyorum. Buradaki suyu yardımıyla.
yardımıyla yumuşatıyorum.
Ha, anladım. Tamam. Onu bir sorayım dedim. Tamam. Çok güzel bir püre kıvamı elde etti.
Püre kıvamına getiriyoruz.
Hı hı.
Soğanı da içinde püre kıvamına geldi.
Evet. Püremizi yanımıza aldık. Simidi de yanımıza aldık. Leğenimiz de burada. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi yoğurma aşamasına geçiyoruz.
Tamam.
Et makinesi, makine çekmeden elden hemen çok pratik bir şekilde yoğuracağız.
Pür dikkat dinliyoruz. Hı hı. Tamam.
Öncelikle köftemizi, simidimizi boşaltıyoruz.
Hı hı.
Bunun üzerine limonumuzu alıyoruz.
Evet, limonun kabuklarını soymuş.
Soydum.
Tamam.
Evet, salçamız.
Peki.
2 tatlı kaşığı köfte baharatımız var.
Hı hı.
2 çay kaşığı tuzumuz var.
Tuzundan aldım. Hı hı.
2 çay kaşığı da karabiberimiz var.
Karabiber ekliyorsun. Tamam.
Şimdi hafif elimizden yedireceğiz.
Önce burayı, yani salçayla bulgurunu, tamam,
Evet. Salçayı, bulguru iyice bir,
birbirine yediriyorsun.
evet.
Evet, hemen hemen bir 2-3 dakikada bütün malzemelerini birbirine geçti.
Evet. Harmanladık. Şimdi patatesimizden ilave ediyoruz, yoğuruyoruz. İlave ediyoruz, yoğuruyoruz ve güzelce yumuşatıyoruz.
Ne kadar aldın?
3 çömçesini aldım.
Yani biz de mi 3 çömçe alalım?
Evet, azar azar koyalım ki ne?
Tamam.
İyice yoğuralım.
Yani direkt bunu ilave etmiyorsun Hanım Usta.
Evet, azar azar.
Yavaş yavaş mı koyarak yapıyorsun?
Evet.
Anladım. Neden öyle yapıyorsun?
Çünkü simidimizin de biraz yoğrulması lazım.
Hmm.
Bu ne kadar böyle bir yoğurma işlemi var?
15 dakika hemen.
Patatesin bitene kadar mı?
Evet, patatesimizin hepsini ilave edeceğiz ki yumuşacık bir köftemiz olsun.
Tamam. Toplamda bir 15 dakikayı bulur diyorsun.
Evet.
Peki. Evet, şu an ikinci part geliyor.
Evet, şu an ikinciyi koyuyoruz.
Böyle böyle işlem devam ediyor.
Evet.
Şimdi artık
Şimdi artık kalanı da koyuyoruz.
Tamam. Böyle yine bir 5 dakika yoğurduktan sonra artık tabağındaki kalan patates püreni aldım.
Evet.
Böyle de ne kadar yoğurursun?
Bir 5 dakika daha yine böyle iyice yedireceğiz.
Tamam. Şöyle yakından da kıvamını görelim.
İyice yumuşak. 15 dakikadır hafif patateslerimizi koyarak yoğurma işlemini bitirdik. Yine siz tadına bakın. Köftelik bulgurunuz iyice yumuşamış mı? Tadı, tuzu size göre mi? Baktıktan sonra şu şekil yapıyorum.
Tamam. Evet.
Ve hazırlamış olduğumuz ceviz, biber, nar ekşisi iyice gördüğünüz gibi ıslandı. Ve bunu da ilave ediyoruz.
Yine elinle mi yoğuracaksın Hanım Usta?
Tabii yine ben yoğurmaya devam edeceğim.
Tamam. Nasıl yoğuruyorsun? Bir görelim.
Yavaş yavaş.
Böyle ne kadar yoğurursun?
İyice özleşene kadar.
Evet, yoğurma işlemimizi tamamladı hanım ustam. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi de sıkımlayacağız.
Bakalım bunu nasıl takımlıyorsun? Bu şekilde. Ben yine dayanamadım. Az önce tadına baktım. Çok güzel olmuş gerçekten. Yine soracağım. Özellikle zeytinyağıyla mı yapalım?
Ben zeytinyağını tavsiye ediyorum. Ama isteyen ise kendi zevkine göre yağını kullanabilir.
Çünkü aşırı lezzetli olmuş. Şöyle bir kere daha göstereyim. O zaman hanım ustacığım ne diyelim?
Tadım aşamasında görüşelim.
Haydi görüşelim. Evet hanım ustacığım yine şahane bir sofrayı bizlerle buluşturdum. Çiğ köftelerimiz Çok şahane, çok güzel görünüyor gerçekten. Üzerine de birazcık böyle pul biberli süsledik. Yanına da limonuyla domates söğüşü ve yaprak ekşimesi miydi bu Hanım Usta?
Evet, bu Antep yöresinin yaprak ekşilemesi.
Evet. Yaprak ekşilememiz var. Yanına da güzelce ayranını da aldı. Şöyle bir kere daha izleyenlerimize bu güzelliği göstermek istiyorum. Sen de Hanım Ustacığım.
Yine ev kolaylığında pratik bir şekilde yapmaya çalıştık cevizli köftemizi. Hazır satılan cevizli köftelerden hiçbir farkı yok. Elimizle yoğurduk. Makinede de yoğrulabilirdi ama biz elimizle yoğurduk pratiğini göstermek için. Müsaadenizle ben bir tadına bakayım.
Tabii, buyurun.
Hafif bir limon sıkıyorum.
Tabii.
İsterseniz marul, lahana bunlarla da yiyebilirsiniz. Biz yaprak koyduk. Antep'in yaprağı vardır, yaprakla.
Evet.
Yumuşacık çok güzel bir köfte olmuş. Yine lavaşa dürüm de yapılarak yenilebiliyor bu köfteler.
Evet, evet. Evet.
İsteyen öyle de yiyebilir.
Evet.
Cevizli köftemizi beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı çok isteriz. Instagram'dan da Hanım Usta'nın Mutfağı olarak da bizi takip edebilirsiniz.
Evet. Bir kere daha ellerine kollarına sağlık diyorum ben de. Çünkü gerçekten çok çok şahane görünüyor tarifin. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz Hanım Ustacığım.
Gaziantep'ten sevgilerle herkese. Görüşürüz.